Hazreti Ebu Bekir'in geçmesiyle alakalı itilaflara biraz cevap vermek istiyorum. Hazreti Ali ile altı ay görüşmedi falan. Bunlara cevabım var. Şimdi arkadaşlar Hazreti Peygamber'in defin işlemleri sırasında Hazreti Sa'd bin Ubade eşliğinde Beni Saide Sayfe bahçesinde Ensar toplantıya girmiş, Müslümanların başına lider olarak kim geçecek söyleniyor. Evet, bu bugün mesela böyle anlatıldığı zaman Müslümanların biraz kafası karışıyor. Hatta bazı polemikçi isimlerin böyle bacak bacak üstüne atmış bir şekilde işte bir tarafta peygamberin cenazesi yıkanırken orada halifelik peşinde koşuyorlar gibi gençlerin, nesillerin de kafasını karıştıran bir yaklaşımlar var. Çok da izleniyor. En son baktım bir milyon izleniyor. Bol kaynaklı, hayır bu böyle diyen e, isimlerim var. Beşiktaş'ımızın ifadesi. Bakıyorum anlatımı üç beş bin izlenmiş yani. E, hakikaten insanlar çok yoğun kaynak boca eden gerçek yayınlara çok şey yapmıyor. Velhasıl ben de artık bu metodu uygulayacağım ama tutarlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Mevcut üzerinden bir şeyler çıkartacağım size. Çıkartmaya çalışacağım. Bakın arkadaşlar, e, buradaki mevzu Ensar toplandı da hemen halifeyi seçeyim değil. Sadece bir kişinin sadece e, sebebiyle oldu. O da artık Hazrec'in başına geçmiş olan büyük sahabe, Akabe'de Allah Resulüne bağlanmış ve çok da bedel ödemiş. Hatta Akabe'den sonra yakalanmıştır bile. Güçlü bir insan olduğu için kavminin lideri Mekke'deki bazı arkadaşlar sayesinde kurtulmuştur. Ebu Said bin Ubede radıyallahu anh. Said bin Ubede radıyallahu anh cömertliği Medine'de en bilinen insan. Yani faziletleri ayrı. Ama neticede ilk itilafta rolünü işlemek zorundayım. Yani ben burada tarihçi yönüyle konuşacağım yani. Bakın Said bin Ubede radıyallahu anh Hazreç'in lideri olmuş. İbn-i Übey, Abdullah İbni Übey öldükten sonra başa geçmiştir. Ve kendisi bütün neredeyse Medine'nin lideri konumundadır. Ve lider olduğu için hadi toplanıyoruz karar alınma niyetinden dolayı oraya ensar gelmek zorunda. Çünkü, çünkü geldiğince gelecekler. Yoksa bütün ensar bu niyette mi? Bu niyette olsaydı bu niyette olsaydı oraya Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'in gelmesi mümkün değildi. Haberler olmazdı. Halbuki o heyetten hemen haber gönderdiler. Bizim lider bir şeylere kalkıştı. Bu bir. İki, Hazreti Ebu Bekir'den sonra yine ensar devreye çıkması lazımdı. Ama ondan sonra hiç yok. Evet, Sa'd bin Ubede radıyallahu anh'ın kişisel çıkışı, oğlu Kays bin Sa'd bile hemen Hazreti Ebu Bekir'e biat etti. Numan bin Beşir, yok Beşir bin, kuzeni de hemen gitti. Hatta ilk Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde bin Cerrah'tan, iki muhacirden sonra hemen biat etti.
Velhasılı kelam yalnız kaldı. Ama biz oturuyoruz sonraki dönemlerde yok Hazreti Ebu Bekir'e itiraz edildi, Ensar toplandı, büyük tartışmalar da hayır. Orada biat edildi. Hazreti Ömer'e hemen haber verildi. Hazreti Ebu Bekir'e aldı gitti. Yolda da Aşere-i Mübeşşer'den Muhacir Ebu Ubeyde bin Cerrah'la karşılaşıldı. Hemen gidildi e, Ensar'ın toplandığı yere. Orada konuşmalar yapıldı. Sa'd bin Ubeyde radıyallahu anh yalnız kaldı. Bakın Sa'd bin Ubeyde radıyallahu anh daha evvelki yaşanmışlıklardan dolayı da benim böyle bir çıkarımım oldu. Şöyle, Sa'd bin Ubeyde bin radıyallahu anh birkaç yerde, yani Allah Resulü onu çok onur ediyor, evine gidiyor, taltif ediyor, lider bir kişilik. Allah Resulü sefere çıktığı zaman bütün Müslümanların başına onu koyuyor. Yani böyle bir karar almasına neden olan bir yaşanmışlıklar var. Çoğu zaman kendini ikinci insan olarak da görebilecek şekilde Medine'deki liderlik ona bırakılıyor. Gazalara çıkıldığı zaman birçok defa. Sonra da mesela bilir misiniz? Mekke'nin fethi öncesi bir geçit töreni yapıldı. Hani görüşme için Ebu Sufyan gelmişti, Mekke'nin lideri. Daha sonra orada bir kerhen Müslüman oldu gibi olmuştu ama Allah Resulü Ebu Sufyan'ın hemen Mekke'ye dönmemesini e, amcası Hazreti Abbas'tan istemişti. Ve şu tepecikte durun demişti ve onun önünden askerlik tarihinde belki bilinen, e, bir maksada binaen yapılan bir geçit töreni yapıldı. Ve bu geçit töreninde maksat şuydu: sakın savunmaya, silaha sarılmayın. Yani kansız olmasını istiyordu Allah Resulü. Evvelki gelişmeyi bilenler bilir. Mekke duymasın diye çok ciddi bir gizlilik içerisinde yürütülmüştü seferler. Çünkü savunma yapılmasın, kimse ölmesin yani. Niyet buydu. Travmatik olmasın Mekke'nin fethi. İnsanlığa da bir örnek yani, müminlere de örnek olabildiğince kansız bir şekilde gerçekleşsin. Ve Ebu Sufyan dururken muhteşem bir ordu geçiyor. Zaten bu geçit töreni daha sonra Ebu Sufyan dönünce savunma yapalım diyenlere ben öyle bir ordu gördüm ki mümkün değil, başarılı olamayız dedirtmiştir. İşe yaramıştır yani. İşte o geçit töreninde yalnız anlatılan bir mevzu var. Bugün intikam günü diye bağıran, bugün intikamlar alınacak diyen bir isim. İşte kavminin Sa'd bin Ubade radıyallahu anh. Daha sonra onu görevden alıp tabi gururlu olması yönüyle oğlu Kays'a sancak ver, verdiriliyor. Bunu bir kenara koyun. İki, İfk hadisesinde kürsünün sahibi de Kadir Gecesi anlattığı bir husus vardı. Hazreti Ayşe'ye İfk olayında Allah Resulü yardım istemiştir. Eşine e, zina iftirası yapıldığı zaman Allah Resulü çok üzgündür. Orada bana yardımcı olacak mısınız olarak söylediği zaman orada Evs kabilesinden biri ya Resulallah kimlerse bunlar ben kellesini alayım. Biliyorsunuz Hazreti'nin lideri, münafıkların başı bu yürütüyordu iftirayı. İşte orada neden çıktı, neden karşı çıktı, niye öyle söyledi ben de anlam veremiyorum diye ismini vermedi zat Sa'd bin Ubade radıyallahu anh'dı.
Velhasıl birkaç tane daha örnek daha aslında çoğaltabilirim. E, ve o gün Allah Resulü'nün vefatıyla Sa'd bin Ubede'nin kişisel bir olay, yani büyütülecek bir olay yok. Benim hatta bu konuda oryantalist birkaç isim, Karen Armstrong gibi incelediğimde onlar da aslında abartılacak bir şey yok. Hazreti Ebu Bekir'in geçmesi. Bir defa oradaki büyük olaya bakarsak yine Hazreti Ebu Bekir hilafete geçtiği zaman ki Medine'de de şart koşturmuştur. Diğer Müslümanlar da biat ederse diye. Medine'de tam teşekküllü biat etmişlerdir. Ve şunu da şöyle görmek lazım. Hazreti Ebu Bekir hilafeti aldığı zaman sanki Sultan Süleyman'dan muhteşem bir sistemi işleyen bir devlet devralmadı. Allah Resulü vefat eder etmez heyetler yılında Müslüman olan birçok kavimden insanlar dinden çıktı. Ben peygamberim diyen yalancıların peşinde sürüklendiler. Öyle bir halde ki belagat üstadı Hazreti Ayşe der ki Allah Resulü'nden sonra müminler bir kış soğuğunda, kış yağmurunda ağıl yıkılmış, ne yapacağını bilmeyen koyunlar gibiydi diye enfes bir benzetme yapıyor. Arapçası çok daha güzel. E, resmi veriyor, tabloyu anlatıyor. Bakın Medine basılmak üzere, ordular kurulmuş, zekat vermem diyenler öyle karışık ki ve muhteşem bitirdi ya bu karışıklığı. Hazreti Ebu Bekir öncülüğünde sahabeler on bir isyan hareketini bitirdiler. Hazreti Ebu Bekir vefat döşeğindeyken iki süper güçle olan çarpışmalardan e, zafer haberleri geliyor ya, bu kadar muhteşem kapıyor. Oturmuş iki yüz yıl sonra yazılan ya işte Ebu Bekir onun hakkını aldı. O oh, işte gelelim Hazreti Ali'nin e, şeyine. Bakın çok popüler böyle, ben şaşırıyorum. Yok altı ay biat etmedi, yok Fedek arazisi ne istedi Hazreti Fatıma, Hayber e, fethinden sonra kalan arazileri. Hazreti Ebu Bekir de ben bizzat Allah Resulü'nden işittim. Peygamberlerin mirası olmaz. Buradan ne anlıyoruz? Peygamber vekilleri de aynı şekilde yapıyorlar. Kendi yakınlarını hiçbir şey bırakmıyorlar. Allah Resulü'nden edinmedir. Bunu da bugünümüze alalım. Ama Hazreti Ali altı ay biat etmedi falan çok da oturmuş bir şey. Halbuki biraz tarihle meşgul olanlar biliyorlar. on Haziran tarihinde Allah Resulü'nün altı yüz otuz iki vefatı. Eylül ayında sadece iki buçuk ay geçtiği günlerde başında Gatafanlılar Mekke'yi, Zatul Kıssa'ydı galiba, hadisesinde tam emin değilim ama Gatafanların baskını altı yüz otuz iki Eylül'de sadece iki buçuk ay sonra. Olayı biliyoruz birçoğumuz. Kürsünün sahibini anlattığı bir olay. Bizzat Halife Hazreti Ebu Bekir e, birliğin önünde Medine'yi basmak isteyenlerin üstüne doğru gitmek isteyince atın geminden tutan kimdi? Çok iyi biliyoruz dinleyenler, az çok seyir bilenler bile. Hazreti Ali'ydi. Sen de gidersen Resulullah'tan sonra. Sadece iki buçuk ay sonra yan yanalar yani. Zaten Hazreti Ebu Bekir'in ismini Hazreti Ali boşuna koymayacak. Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ı anlatacağım çocuklarına yani.